Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle katı cisimlere geçtik. E, silindirden başlayacağız. Geçen sene piramit ve prizmaları görmüştünüz. E, şimdi tabanı daire olan prizmalara silindir denir. Silindirin yan yüzü dikdörtgen, dikdörtgen biçimindedir. Dikdörtgenin bir kenarı yükseklik kadar, diğer kenarı ise taban dairesinin çevresi kadardır. Bakın burada açılmış şeklini gösteriyoruz size. Bu silindir biliyorsunuz. Bu da silindirin açılmış şekli. Arkadaşlar şuralar gördüğünüz gibi dikdörtgen, yani yanal alan dediğimiz ifade dikdörtgen. Bu alt taban üst taban dediğimiz burada bir daire oluşuyor, görüyorsunuz altta da üstte de. Bu daireyi siz açtığınız zaman da, yani bu dairenin açılmış şekli aslında bu dairenin çevresi değil midir arkadaşlar? Mesela bunu ip gibi düşünün. Bunu bu şekilde açtığımızda aslında buradaki çevre kadar açmış oluyoruz. İşte bu dairenin çevresi de bana dikdörtgenin bir kenarını vermiş oluyor. Bir kenar, dikdörtgenin bir kenarı H. Bunu zaten burada görüyorsunuz. Bir kenarı da bunların açılmış hali, yani çevresi diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada biraz e, formül ezberlememiz gerekiyor. Yani katı cisimlerin genelinde bu var zaten. Şimdi taban alanı dediğimiz zaten dairenin alanı arkadaşlar. Bir ders, yani geçen derslerimizde işlemiştik bunu, biliyorsunuz. Taban alanı dediğimiz pi r kareydi. Hacim pi r kare h. Tüm alan dediğimiz, şimdi tüm alan dediğimizde aslında şuradaki gördüğünüz alanlar değil midir arkadaşlar? Yani bu silindirin açılmış hali iki boyutta. Gördüğünüz gibi buradaki tüm alan bana buradaki formülü verecek. Bu formülün nasıl elde edildiğine bir bakalım. Şimdi burada e, iki pi r dediğimiz bizim çevresi değil mi dairenin? Bakın dairenin çevresi. Bunu mutlaka yazalım. Zaten biliyoruz. iki pi r. Bu iki pi r bir kenarı olacak demedim mi az önce dairenin çevresi? Yüksekliği, e, dikdörtgenin bir kenarı yükseklik yani h'tı. Şimdi ben e, şunları düşünmezsem burada bir dikdörtgenin alanı var, doğru mudur? Yani bir tane dikdörtgenin alanı iki pi r h değil mi? Dikdörtgen alanı kısa kenar çarpı uzun kenar değil miydi? iki pi r h artı bir de şu iki tane taban alanının, iki tane taban alanının alanı olmayacak mı? E bir tanesi alanı ne arkadaşlar? E, pi r kare. Doğru mu? Ne olacak arkadaşlar? iki pi şurada kare olacak. Ha. Bir tanesinin alanı pi r kare ise ikisinin alanı ne olur arkadaşlar? iki pi r kare olur. Yani buradan iki pi r h artı iki pi r kare bana neye verecek arkadaşlar? Tüm alanı verecek. Şimdi bir dikdörtgen levha bir kenarı etrafına döndürüldüğünde silindir elde edilir diyor. Yani şunu görüyorsunuz. Böyle sorular çıkacak karşımıza. Bir tane dikdörtgen levhayı bu şekilde döndürdüğünde arkadaşlar taban yarıçapı A birim, yüksekliği B birim olan bir silindir elde etmiş oluyoruz.
Şimdi biraz sorularımıza bakalım. Daha net anlayacağız. Formüllerimizi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi yandaki dik dairesel e, silindirde diyor. E, O taban merkezi görüyorsunuz zaten şuraları. E, B C E altmışmış. Burada zaten şu şekilde biraz daha belirgin bir şekilde yapayım. B C E dediğimiz şey şu arkadaşlar. Bakın. B C E yani şuradaki açıdan bahsediyor bana. Şurası E. B C E şuradaki açı altmışmış. Şimdi arkadaşlar ben şurayı birleştirirsem daha düzgün birleştirelim. Şurayı şu şekilde birleştirirsem şurada bir diklik oluşur. Yani şundan bahsediyorum. Elimizde bir e, şey var. Daire var. Şuraya çizelim. Şurası O merkezi arkadaşlar. Şurası çapım. Şöyle birleştirdiğimde neden bu böyle oluyor aslında? Çapı gören çevre açı neydi? doksan dereceydi. İşte burada çember ve daire bilgilerimizi iyi olması lazım arkadaşlar. Lütfen eksikliklerimizi tamamlayalım. Evet, şimdi burada E C uzunluğunu beş birim vermiş. Yani şurayı beş birim vermiş arkadaşlar. Burası beş birimse burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluşmayacak mı? Çünkü şurayı altmış olarak vermiş. E burası otuzun karşısı olmuş oluyor aslında beş dediğimiz. otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı on olmayacak mı? Yani aslında çapı ne buldum arkadaşlar ben? on buldum. Çapım on ise yarıçapım nedir arkadaşlar? beştir. Yani şurası aynı e, daire olduğu için burası beş birim olacak. Şimdi şurası on iki ise burada on iki zaten. Bu biliyorsunuz silindirin açılmış halinin dikdörtgenin bir kenarıydı. Burası da on iki. Şimdi buradan e, benden ne istiyor arkadaşlar? O C yani şurayı istiyor. E şurası da diktir arkadaşlar. Çünkü burayı açtığın zaman bir dikdörtgen oluşuyor demedik mi? Dikdörtgenin kenarları nedir? Diktir. E şimdi buradan beş, on iki, on üç özel üçgeni ne yaptık arkadaşlar? Elde etmiş olduk. Yani O C kaç birim geldi? on üç birim geldi. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yandaki A B çaplı dik dairesel silindirde diyor. Ee, şuradaki diklikleri göstermiş. A C dört santim demiş. A C dediğimiz şurası. Şurada dört santim. Ee, buradan başka ne demiş? B C sekiz demiş. Şurası sekiz. B D on beş demiş. Tamam. Ee, alan D A C yani şurayı soruyor arkadaşlar. Şu taralı alanı soruyor. Şimdi arkadaşlar şuranın dik olduğunu görüyoruz zaten. sekiz, on beş, on yedi diye bir özel üçgenim vardı benim. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni yazdıktan sonra şuradaki üçgenimin artık, yani ben size tekrar bunu buraya taşıyayım şöyle. Şöyle bir dik üçgenim var ya arkadaşlar orada. Şimdi tabanım ne oldu? dört birim. Onu soruda vermiş. on yedide ben kendim buradan özel üçgenden buldum. O halde bu taralı bölge alan taban çarpı yükseklik bölü ikiden ne gelecektir arkadaşlar? otuz dört olarak bulunacaktır. Evet.
Şimdi geldik üçüncü soruya. Yandaki dik dairesel silindirin yarıçapı altı birimdir demiş. B C dokuz pi birim olduğuna göre bu silindire bir kez sarılan ve C ile B arasında gerilen ipin uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar bu bir silindiri bir açalım biz, tamam mı? Bakın bu silindiri açtığımızda şöyle bir şey olsun. Sadece dikdörtgen kısmını göstereceğim. Hatta şuraya C üssü diyelim. Çünkü bir kez sarılan diyor. Şimdi C üssü diyelim. Şurası B olsun, bu da B üssü olsun. Bakın şimdi arkadaşlar, burası şöyle bir ip olduğunu düşünün. Bunu açtığınızda ip e, buradaki köşegene denk gelecek arkadaşlar. Şuranın dokuz pi olduğunu görüyor musunuz açıldığında? Doğru mudur? Ve bunun dairesinin e, altı birim değil miymiş yarıçapı? E şurası yarıçapın çevresi değil miydi? E, yarıçapım altı birimse çevre iki pi r'den on iki pi olmaz mı arkadaşlar? R altı olduğu için. O halde şurası kaç oldu? on iki pi. E benden şu ipin uzunluğunu, ip değil miydi? Bu ipin uzunluğunu istiyor. dokuz pi on iki pi daha ne yapar arkadaşlar? Şey, e, pardon dokuz, on iki, on beş üçgeni vardı biliyorsunuz özel üçgenlerden. dokuz, on iki, on beş üçgeninden pi'leri de düşünürseniz dokuz pi, on iki pi, on beş pi olur. Zaten benden de bu ipin uzunluğunu istiyor. Demek ki on beş pi birimmiş. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi diyor ki yandaki dik dairesel silindir biçimindeki şeker kavanozun yarıçapı beş birimdir. Ve B C on iki pi birimdir diyor. Bu kavanozun B noktasından D noktasına gitmek isteyen bir karıncanın alacağı en kısa yolu soruyor. Bakın arkadaşlar, yukarıdaki soruda bu köşeden böyle bu köşeye kadar gidiyordu. O yüzden biz tam bir köşegen çizdik burada. Şimdi buraya baktığımızda buradan sadece buraya gidiyor. Yani demek istediğim şu. Şimdi burada yine e, dikdörtgenin şu kısmını açıyorum silindirin. Şurası on iki pi, tamam. Şimdi yarıçapı beş pi'ydi. Normalde burası yarı şeyin dairenin çevresi oluyordu ya. Yani on, on pi olacaktı. Yani e, yarıçapı beş pi ise çevresi on pi olur. Doğru mudur? Şimdi ama burada tam e, dolanmadığı için, yani ipi şöyle düşünmeyin. Tam burada köşegen gibi düşünmüyoruz. Bunun yarısı gibi düşünüp yani dikdörtgeni yarım alıyoruz arkadaşlar. Şurası kaç olur o zaman? beş pi, on pi olmayacağı için yarısı beş pi olacak. Benden de yine şunun köşegen oldu, bunun ip olduğunu düşünelim. Tamam mı? Buradan beş, on iki yine on üç pi diye e, özel üçgenim çıkıyor. Yani ipin uzunluğunu on üç pi aldık. Şimdi buradaki e, farkı umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bakın burada ip buradan buraya gidiyor. Buradaki ip böyle dolanıp, yani daha uzun bir ip olduğunu düşünün. Tam bir köşegen alıyoruz. Yani tam dikdörtgenimi çiziyorum. Tam köşegen oluyor. Ama burada e, buraya kadar gittiği için tam e, dikdörtgenin şu alt kısmının yarısını alıyorum.
Evet. Gelin buradaki beşinci soruya. Taban alanı yirmi beş pi santimetre kare ve yüksekliği yedi santim olan dik dairesel silindirin yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi arkadaşlar yüzey alanı şudur. Bakın. İki tane taban alanı çarpımı, tamam mı? Çarpı. E, dikdörtgenin yani yanal alandır. Dikdörtgene biz yanal alan demedik mi? Bakın burada yazmış mıydık onu bir belirtelim. Şimdi buraya yüzey alanı diyelim arkadaşlar. Ha, zaten şu tüm alan yüzey alanı oluyor arkadaşlar. Evet. Tüm alan dediğimiz yüzey alanı olmuş oluyor. Ee, şuradaki iki pi r h var ya, bu yanal alan arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı. Anlaştık mı? Şimdi buradan devam edelim. Bakın burada yüzey alanı dediğimiz o zaman iki taban alanı art çarpı yanal alan dedik. Yanal alan iki pi r h'tı, doğru mu? Bu dikdörtgenin alanıydı. Taban alanı da iki tane pi r kare değil miydi arkadaşlar? Pi r kare bir tane dairenin alanı. Açılmış şeklini gösterelim tekrardan. Şurada canlansın gözümüzde. Şöyle değil miydi? Şurası h'tı. Doğru mu? Bu şeyin dairenin yarıçapına r dersem e, burada şurası uzunluğu şey dairenin çevresiydi hatırlıyorsanız iki pi r'ydi. E şurada dikdörtgenin alanı bu yanal, yanal alan olmuş oluyordu. iki pi r h değil miydi? Artı şunların e, alanları toplamıydı. E, bu yarıçapı r birim olan e, dairenin çevresinde bir şey alanına biz ne diyorduk arkadaşlar? Pi r kare. İki tane olduğu için iki çarpı pi r kare diyeceğim. Şimdi artık yerlerine yazalım arkadaşlar. iki çarpı pi çarpı r'yi, ha, r'yi bilmiyorum. Şimdi r'yi bulmam lazım. Nasıl bulacağım? Bakın taban alanını bana vermiş. Aslında burada iki çarpı direkt taban alanı diyebilirsiniz ama şurada yine r'ye ihtiyacım olacak. O yüzden bulalım. Taban alanı dediğimiz pi r kare değil mi arkadaşlar? Bir tane taban alanından bahsediyor burada. yirmi beş pi'ymiş. Tamam mı? Şu pi'ler giderse r kare yirmi beşten r beş gelmez mi arkadaşlar? Doğru mudur? R'yi beş bulduk. Şimdi R'yi beş bulunca burada yerine yazarsak iki çarpı pi çarpı R'nin karesi yirmi beş artı iki çarpı pi çarpı beş, doğru mu? Yüksekliğinde vermiş bana bakın yedi. O zaman buradan elli pi artı yetmiş pi'den ne gelir arkadaşlar cevabım? yüz yirmi pi olarak gelir. Çok kolay. Sadece formül ezberlememiz lazım arkadaşlar. Ve şu şekil gözümüzde her zaman canlansın. Bu silindirin açılmış şekli gözümüzde her zaman canlansın arkadaşlar. Yüzey alanı dediğimiz bakın mantıken zaten şuradaki tüm yüzeylerin alanı değil midir? Yani formülü ezberlerken de aslında mantıken ezberleyin. Hani dikdörtgenin alanını, dairenin alanını hepimiz biliyoruz zaten. Demek ki diyoruz ki silindirin yüzey alanı buradaki tüm yüzeylerin alanlarının toplamına eşittir. Hacmi unutmayacağız. Hacmi ezbere bileceğiz. Tamam mıdır? Pi r kare h hacim.
E, alan dediğimiz olay bu. Yanal alan dediğimiz dikdörtgenin alanı. Bakın dikdörtgen şurada göstereyim mesela. Burada bir silindir var ya. Bu silindirin yanal yüzeyleri şurası ve bunun arkası değil midir mantıken baktığınızda? E buralar dikdörtgen oluşmuyor muydu açtığımızda? İşte burası yanal alan dediğimiz. E, dikdörtgenin taban alanı diyorsa bunlar da dairelerin alanlarıdır arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Yüzey alanı yanal alanından on sekiz pi santimetre kare daha fazla olan dik dairesel silindirin taban çevresini soruyor. Yine e, formüllerden gideceğiz. Bakın yüzey alanı dediğimiz şey şu değil miydi arkadaşlar? Burada da yazmıştık. iki pi r kare, e, iki pi r kare artı iki pi r h'tı. Yanal alan dediğimizde yukarıda belirtmiştik yine yanal alanda iki pi r h değil miydi arkadaşlar? Ama on sekiz santimetre yüzey alanı bundan on sekiz santimetre kare fazla olduğu için fazla olduğu için dediği için buradan ne yapacağız? Çıkartacağız. iki pi r h yani şu yanal alan arkadaşlar, yazayım şöyle. Şurası da yüzey alanı. Bu yüzey alanı bundan on sekiz santimetre kare fazlaysa bunların farkları on sekiz olmaz mı mantıken? Şimdi burayı çözersem şu iki pi r h'lar birbirlerini götürmedi mi? iki pi r kare dediğimiz on sekiz gelmedi mi? Buradan sadeleştirirsem on sekiz pi olarak vermiş zaten bunda dokuz pi olur. Pi r kare bakın arkadaşlar dokuz pi. Şu pi'ler birbirlerini götürdü. R kare dokuz ise R ne geldi arkadaşlar? üç geldi. Tamam. Şimdi silindirin taban çevresini soruyor. E taban çevresi dediğimiz bizim dairenin çevresi değil mi? Bir tanesinden bahsediyoruz. E taban çevresi iki pi r değil mi o zaman? iki çarpı pi çarpı r'yi bulduk üç. Ne gelecek arkadaşlar cevabım buradan? altı pi olarak gelecek. Gayet kolay. Hiç gözünüz korkmasın yani. Sadece ezbere bilelim şeyleri, formülleri. Evet, yandaki e, açılımı verilen dik dairesel silindirde diyor. O taban merkezi, yani dairenin merkezi. O E iki santim, B C dört santim demiş. Tamam, şuralarda dört. Doğru mu? Hatta hemen şurayı da buluverelim arkadaşlar. Şurası iki değil mi? Dairenin çevresi değil midir şuranın uzunluğu? E, dairenin çevresi iki pi r'ydi. E, benim yarıçapım iki olduğu için dört pi. Şurası dört pi arkadaşlar. Olduğuna göre diyor bu silindirin yüzey alanı. Bakın o kadar kolay ki direkt formülü yazacağız, çıkacak. Yüzey alanı neydi arkadaşlar? Yüzey alanı. Yüzey alanı dediğimiz taban alan, şey yanal alan artı, hatta bunu artık şey yapalım. Sözel yazmayalım direkt. Yanal alan dediğimiz iki pi r h değil miydi dikdörtgenin alanı? Artı e, taban alanları da iki tane pi r kare, iki tane dairenin alanı değil miydi? Tamam. Şimdi artık şöyle yapalım. iki pi, iki dediğimiz yarıçap, h dediğimiz dört. Doğru mu? Artı iki pi r kare dediğimiz zaten ikinin karesi dört. E buradan burası dört kere iki sekiz on altı pi. Buradan da sekiz pi. Yani kaç geldi arkadaşlar? Benim alanım yirmi dört pi olarak geldi yüzey alanı. Tamam mıdır? Evet.
Yandaki dik dairesel silindir biçimindeki borunun iç yarıçapı üç santim. Bakın şurası üç santimmiş. Dış yarıçapı da beş santim. Yani tamamı da beş olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yüksekliği de sekiz santim. Burası sekiz ise burada sekiz. Bu içteki silindirin yüksekliği de sekiz. Buna göre diyor bu borunun yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bak şimdi. Şimdi burada iki tane silindir olduğu için ikisinin de açılmış şekline bakalım. Yani yanal alanından bahsediyorum. Şu an yanal alanı ikisinde de açalım. Tamam. Bir tanesi şu olsun. Tamam mı? Diğeri de şu olsun. Bak şimdi. Şimdi arkadaşlar burasının yarıçapı, yani şu içtekinin yarıçapı üç santim değil miydi? Doğru mu? Her ikisi için de yükseklik ne? sekiz. Yarıçapım üç santimse iki pi r değil miydi şeyim? Şuranın uzunluğu. iki pi r'den ne olur arkadaşlar? altı pi mi olur? Tamam. Buraya geldiğimde şuraya iki pi r arkadaşlar. R üç olduğu için altı pi oldu. Burası da beş değil mi? Değil mi yarıçapı? Yani burası ne olur arkadaşlar? iki pi r'den on pi olur. beş değil mi şu? Şurası da on pi uzunluğunda. Yanal alanlarım ne geldi arkadaşlar? Bakın şimdi. Burası altı pi sekiz ile çarparsak kırk sekiz pi geldi. Buradan yanal alanım ne geldi? sekiz pi. Şimdi bilerek şeyleri sona bıraktım. Taban, bir de yüzey alanımın içinde iki tane taban şeyleri yok mu arkadaşlar? Ee, şey dairenin alanı, taban alanları. Şimdi burada şöyle bir fark var. Bakın arkadaşlar burada silindire aşağıdan baktığınızda şöyle bir şekil oluşacak. Bakın hayal edin. Şöyle bir dikdörtgenim var. Bir de bunun içinde bir dikdörtgen var. Tamam, bu içi boş. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Bizim aslında aradığımız taban alanı dediğimiz yer şuralar değil mi? Doğru mu? Çünkü e, içeride bir tane daha silindirle böldüğüm için şöyle bir şekil olacak. Bakın bu taban alanı arkadaşlar. Tamam. Tüm taban alanı. Şimdi buradan baktığımızda e, şurası üç. Doğru mudur? E, şuranın tamamı da beş, şura iki oluyor. Ben şu taralı alanı nasıl bulurum arkadaşlar? Taralı alanı. Şöyle bulmaz mıyım? Pi r kare değil miydi? Bu e, dıştaki dikdörtgende şey ay ne dikdörtgeni ya? Daireden şu içerideki küçük daireyi çıkarsam şu taralı alanı bulmaz mıyım? Bunu dairenin alanında da çözdünüz çok. Şöyle yapalım. Dıştakinin e, yarıçapı beş değil mi? Dairenin alanı pi r kareden e, ne olur arkadaşlar? yirmi beş pi olmaz mı? Değil mi? Pi r kareden. Eksi şu içerideki de üç pi, e, yarıçapı üç olduğu için dokuz pi olmaz mı pi r kareden? E çıkartırsanız ne gelecek arkadaşlar?
on altı pi gelmeyecek mi? Doğru mudur? E şimdi ben bir tane şey, e, dairenin alanını buldum, tabanımı. Bunu iki ile çarparsam zaten iki tanesini bulmuş olurum. O zaman benim bunun yüzey alanı kırk sekiz pi artı seksen pi artı otuz iki pi değil midir bir tanesininkini bulunca? E o zaman buradan ne gelir arkadaşlar? yüz yirmi sekiz, otuz iki daha, e, yüz altmış pi gelir arkadaşlar. Anlaştık mı?